Evet arkadaşlar, biz hamur kabartmamızı eskittik. Chalk waxlarımızla şöyle göstereyim. Bunlar eskitme waxları. Siyah ve kahverengiyle beraber karıştırarak eskittim. Eskitmeler bir önceki videolarımda var. Şimdi pudra eskitme yapıyorum. Onun için şöyle beyaz renkli likit chalk diye bir pudra eskitmemiz var. Bunu kullanacağım. Bunu tabağıma döktüm. Şöyle boyamı. Fırçam böyle sentetik ve at kılından yapılma bir fırça bu. Bunu eziyorum. Bakın görüyorsunuz. Eziyorum. Sonra fazlalığını şöyle peçetenin üstünde alıyorum. Şimdi burada eskittiğim hamurumun üst kısmına, yani şu üste gelen olan yerleri sadece süpüreceğim. Bakın. Beyazlaştırıyorum ki dokuyu dışarı çıkartıyorum. Bu birinci aşama. Aslında birinci aşama hamur. İkinci aşama hamurun boyanması. Üçüncü aşama diplere chalk wax girilmesi. Bu dördüncü aşamamız. Bu aşama aşama gideceğiz bunda. Eskitme wax'ının kullanımını gösterdiğim için onu ben size şimdi göstermiyorum. Sadece eskitme pudrasının kullanımını gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, üstte kalan yerler görüyorsunuz beyazlıyor. Doku daha güzel çıkıyor değil mi? Evet, şöyle. Çok üstten vuruyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle. Üstten üstten vuruyorsunuz. Dokuyu daha net görüyorsunuz. Bunun beyazlığı konusunda istediğiniz kadar beyazlatabilirsiniz. Sadece görüntü size ait, görünümü size ait olacak. Sizin görüşünüze ait olacak. Bakın şurada yüksek yerlere biraz daha giriyorum, gördünüz mü? Mesela daha beyazlık veriyorum, tozlu gibi. Mesela şuralarda. Böyle sanki deri gibi durdu değil mi?
Evet. Deri gözüküyor.
Biraz da şu apliklerin üstüne geliyorum.
Bastırmadan hafif mi hocam?
Evet tabii. Üstten süpürüyorum tamamen. Bastırmıyoruz. Bastırırsak çok beyazlaşır.
Zaten bu eskitme pudrasının da bir özelliği var. Şöyle pudra görüntüsü veriyor. Yani bir çalk, yani şey tebeşir gibi.
Hocam normal boyanın içerisine şu bebek pudrası döksek bunu
Hı hı.
Yani ya olabilir tabii ki.
verebiliyor muyuz?
Yani ama nasıl bir sonuç verir bilmiyorum. Denemek lazım.
Aha, denemek lazım.
Ama elimizde hazır ürün varken hani çok da girmiyoruz o
Tabii tabii.
Ürünü riske atmaya gerek.
işlere. Riske atmaya gerek yok. Ama hocam ben deneyeceğim diyorsan tabii deneyebilirsiniz.
Vernikte nasıl sonuç olur acaba hocam öyle bir şeyde değil mi?
Boyalı vernikli mi? Ben mesela yaptım o işi boyayla verniği ama çok istediğim gibi olmadı. Çok böyle hani şeyi vermedi yani bana o istediğim, aynen.
Renkli vernik şeyi.
İstediğim efekti alamadım. Bunlar da alabilir misiniz hiç bilmiyorum yani. Denemek lazım. Biz tabii ürünler falan olmadığı dönemlerde biz yapıyorduk öyle şeyler.
Yapıyor muydunuz hocam?
Tabii. Mesela boyaların içine işte şey karıştırıyorduk, bu inşaat kumları karıştırıyorduk. Kumları öyle pasta gibi kullanıyorduk.
Hı hı.
Ama dökülmeler oluyordu.
Hı hı.
Sonra ilerleyen zamanlarda içine tutkal falan da koymak gerekiyor herhalde. Mesela antikuin yoktu, biz ayakkabı boyasıyla eskitme yapıyorduk. Antikuin yoktu yani bizim başladığımız dönemlerde. Gideceğim. Tamam, gideceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gayet güzel oldu. Açtık rengini değil mi?
Evet, çok güzel oldu hocam.
Çok güzel oldu. Şimdi biz buna bir de varak süpürme yapacağız.
Gayet yeterli bu beyazlık.
Böyle bırakmayacağız.
Varak şu parmak yağlısı mı diyorsunuz?
Evet. Biraz da parmak yağlısı gireceğiz. Biraz da sıçratma yapacağız. Ondan sonra bitireceğiz artık.
Şimdi mi yapacağız onu hocam?
Yok, bunlar şimdi değil. Şimdi bayağı bir yordum sizi ben bugün.
Yok estağfurullah hocam. Biz sizi yorduk.
Bu bugünlük bu kadar yeter. Evet, ürünümüz gerçekten çok güzel bir ürün oldu.
Tamam. Evet. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Harika oldu hocam.
Ama tabii daha bitmedi. Daha aşamalarımız var. Tekrar devam edeceğiz.
Evet, çok güzel oldu. Maşallah harika.